Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta güzel bir şey yapacağız. Ondan önce Ondan önce bu karakteri beğendiyseniz like at, abone olun. Beğenmediyseniz yorumlara yazın. Her neyse geçelim. üç, iki, bir, boom. Devam edelim. Bugünkü modumuz golem modu. Altın, elmas, her renk golem. Her renk demişim. Her her şey golem. Ay, her şey demişim. Golemler, altın golem, zümrüt golem, öyle golemler var. Ondan dolayı ben bir köy bulup geliyorum. Siz iki dakika bekleyin. Arkadaşlar gezerken yıkık portal buldum. Yani köy ararken yıkık portal buldum. Ve içinden bunlar çıktı. Obsidian ne yapacağız bilmiyorum da. Şuraya ekleyeceğim obsidian'i. Güzel olur diye şuraya şöyle ekleyeyim. Her neyse ben devam ediyorum aramaya. Evet arkadaşlar, yarım saattir köy arıyorum ve bu sonunda buldum. Şimdi goleme bakacağım ve bir de keseceğim. İnşallah golemi vardır. Evet arkadaşlar, golem. Golemde bir değişiklik göremiyorum. Ne bu değişik. Arkadaşlar aklıma şey geldi. Golemleri biz yapacak olmayalım. Ne oldu lan? What? Benim kardeşim hayırlı olsun. Çocuğun oldu. Bir sarılayım, gel lan buraya. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Yanlışlıkla vurdum ama hayırlı olsun. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Golem modu var. Bir dakika lan. Ben şimdi buradan alsam bir. Golem kadar toprak alsam, toprak golem yapsam ne olur? Toprak golem yapacağım. Sonra taş golem. Ben bu bulduğum baltayla da gelişeceğim biraz. Ben bir de bu köyü ararken bayağı bir bunlardan kastıydım. Hangisi olursa diye kırdım, öyle geçtim. üç.
Bu değil mi? Ana, makas gerekiyor. Arkadaşlar ben makas bulup geliyorum. Makas buldum geldim arkadaşlar. Yarım saattir arıyorum. Anca buldum. Nasıl kesiyoruz lan bunu biz? Sanırım topraktan olmuyor. Taştan deneyelim. Ama altın baltamın biliyorsunuz ki portaldan bulduğum için kırılmamadı, kırılmadan önce şu golemi öldüreceğim. Herkes her videoda golem öldürüyorlar. Ben de öldüreceğim. Saldırmaya çalışıyor. Bak bana niye saldırmıyor? Bakın arkadaşlar, hayat e, yaratıcı da değilim. Yaratıcısın diyenler varsa. Niye ölmüyor bu yan? Lan bu niye ölmüyor? Yan bu niye ölmüyor? Aa. Tuzağa düştüm. Düştüm, seni öldüreceğim.
Ha? Sonunda lan dört tane mi? Her neyse köyden bari şunu kırayım. Bu tahtalarla da.